Şimdi şöyle bakalım be. Bunu açtık, bunu açtık, bunu açtık. Her şey tamam. Evet. Evet. Tamamdır. Hadi bakalım. Bir saniye gençler, geliyorum. Sağlardayız. Sağlardayız abi. Dur şimdi ayarlıyorum. <laughs> Harika gençler. Kanala yepyeni bir güncelleme geldi. Ee, ya, e, kanal e, baştan aşağı yenileniyor. Nasıl yenileniyor? Abi rahatta kalın siz. Her şeyi halledeceğiz. Hediyelerimiz artacak. Tamam mıdır? Daha çok hediye atacağız. Tamam mıdır? Daha çok hediye gelecek. Hediyelerin içinden geçeceğiz. Hediyelerimiz artacak. App'in çekilişlerimize az kaldı. Son dakikaları yaşıyor abi app'in çekilişleri. App'in çekilişleri çok az kaldı, tamam mıdır? Ee, şimdi şöyle bakalım. Ee, bir saniye. Selamlarınızı alalım abi. Selamlar bizim için baş tacıdır. Hemen şöyle bakalım. Oğlum çok güzel var ya. Harbi çok güzel. Ha, muazzam bir şey oldu. Siz öğreneceğiniz video olarak açacağım size. Bir, video geliyor ha. Video üreteceğiz. Üreteceğiz derken çekeceğiz. Doğukan aleykümselam. İlk gelen Doğukan. Adamsın lan. <laughs> Doğukan Gültekin ilk geldi. Adamsın. Batı aleykümselam. Azal aleykümselam. Murat aleykümselam. Oyuncu Batuhan aleykümselam. Burak aleykümselam. Dersim var. Var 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 dersim var. Eba ders. Bu ne lan? Aleykümselam. Sen de hoş geldin. İsmini okuyamadım ya. Emirberk aleykümselam. Safa aleykümselam. Abime kışkırtma yapsın diyor. <laughs> Niye kışkırtma yapıyorsun lan abine? Murat aleykümselam. Hasan aleykümselam. Mustafa aleykümselam. İkinci like diyor. Ha, like'ları unutmayın. Like'ları yapıştırın. Yasemin Kurtay aleykümselam, hoş geldin. Mustafa tekrardan aleykümselam. Bir kez yazın abi, okuyorum zaten. Oğuz aleykümselam. Aslında şey yapacaksın. Arkaya böyle aleykümselam şeyini koyacaksın. İsmini söyleyeceksin. Yani kelimeden kar yapıyor sonuçta. <laughs> Aleykümselam sağ geldim be diyor. Aleykümselam hoş geldin. Oğuz tamam, başka var mı lan selamımızı almadığımız? <laughs> Tamam sen Mustafa aleykümselam. Abi sabahtan beri sağ diyorum diyor. Mustafa Eben. Aleykümselam. <laughs> Tamam yeter lan. Selamını almadıklarım e, ayarlarız, sıkıntı yok. No problem. Rahatta kalın, ayarlarız. E, şimdi ne yapıyoruz? Selamları aldık. Oh bitti. Şükürler olsun ya Rabbi. Keşke hiç bitmese böyle sağla da olsa. Yani yanlış mıyım abi? Baran aleykümselam hoş geldin. Şimdi ben odamızı kuracağım. Odamızı kuracağım, geleceğiniz. <laughs> Hadi bakalım. Bu kadar basit yani. Çok zorlayıcı herhangi bir şey yok. Oda kuruyorum, geliyorsunuz. <laughs> Oyun oynuyoruz. Hayır, ben yayın açıyorum, siz oyun oynuyorsunuz. Hadi bakayım, kuruyorum. Ee, sunucu kırk iki. Tamam mıdır? Gelin bakalım. Sunucumuz kırk iki. Gel abi, gel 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 gel. Doluş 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 doluş. Sunucu kırk iki. Ee, o da neresi olsun? Şöyle baktığımızda eğim alıştırma eli burası. Bir hangarımız var be. Sunucu kırk iki. O da elli yedi. Şifre de on bir. Hadi bakalım gelin. Oha, tüm başvurularım redmedildi lan. Nerede? Buyurun oyuna. Aleykümselam Baran, aleykümselam hoş geldin. Abi beğenen minal kaç T L? <laughs> Ha, bilmiyorum ki. Abi full ayarlarını bir gösterir misin diyor. Aga be, geç kaldın. <laughs> Abi yayın iki saniye mi geriden geliyor? Yok, on saniye. Birazdan yayında böyle ara ara donmalar yaşayacağız. O ara sizi on saniye on saniye böyle saniye saniye geriye <laughs> atacak sizi. on saniye geride olacak yayın. O kendisini ayarlıyor. Abi giremiyorum oyuna, kabul etmiyor diyor. O nasıl sorun lan? Sunucu kırk iki, o da elli yedi. Abi senin takımdayım diyor. O zaman yardıracağız abi, çok mutlusun diyor. Azal, biz her zaman mutluyuz. <laughs> Her zaman mutluyuz biz. Hadi bakayım. Yedim seni. Neredesiniz lan? Bu ne taradık be. Batu iki aleykümselam hoş geldin. Abi annemden izin aldım sahura kadar. Hadi bakayım. Sahura kadar canlı yayında. Öf, en güzeli. En güzeli abi. Var mı sahura kadar canlı yayında olanlar? Abi o şimdi yayındaki herkes var diyecek. <laughs> Dikkat et. Gel lan buraya. <laughs> Tüh ya. Kaçırdık adamı. Gençler like'larımızı atalım hadi bakalım. Like'ları unutmadan yapıştıralım. Devam ki tabii ki de. Naber diyor. Eyvallah. İyiyiz bakalım. Yardırıyoruz. Senden ne haber? Öyle bir yardırıyoruz ki. F F F F. Sunucu kırk iki, oda elli yedi. Ve şifremiz on bir. Buyurun gelin. Aleykümselam Sena, hoş geldin.
Hadi bakayım. Abi M doksan üç liraya Vendetta çıkardım diyor. M doksan üç liraya Vendetta güzel güzel gelmiş harbi ha. Gençler e, yirmi kişi izliyor, on dokuz like var abi. Abi bir kişi like'ını unutmuş. Kim abi o bir kişi? Hemen çıksın ortaya. Kim o bir kişi? Kerem ordumuz hoş geldin. Mehmet aleyküm selam, eyvallah iyiyim, sen nasılsın? Hadi bakayım, hoş geldiniz gençler. Like'larımızı unutmayalım ha. Abi bugün A U K'ı artı beş kere üç kere denedim geçmedi. M P T dört denedim geçmedi. Glock artı beş denedim gene geçmedi. iki kere artı aldım geçmedi. Batu oyunu kapatıp açsana lan, bizim taktiğimiz vardı, artı basma taktiği. Abi sunucu kaç diyor. Sunucu kırk iki, o da elli yedi. Şifremiz on bir, buyurun gelin. Ben o, o kişi like attım, ben o kişi diyor. Bak ya, like'ını unutmuş adam ya. Like'larımızı unutmayalım gençler. Yapıştıralım like'ları. Hadi bakayım. Nerede abi adamlar? Gençler yarın kanala iki e, video geliyor. Bir tane video gelecek kanala. Kanala yarın bir video gelecek. Ekran diyor ama gözükmüyor. Neden diyor. Asla sıkıntı yok. Herhangi bir şey gözükmesine gerek yok. Rahatta kal sen. Üçünü yaparsan alıyor zaten. Problem yok. Oy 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 oy. Scar doksan sekiz kullanalım biraz da be. Gençler şöyle like'ımızı bir otuz like yapalım. Like'ımızı otuz yapalım. Yapıştırın like'ları, otuz yapalım like'ı. Dur, aim'imiz alışması lazım. Zaten ilk el aim alıştırma elidir abi. Baksana hiçbir adamı vuramıyoruz. Aman ey. Emre seni tanımışım, iki bir, <laughs> bir insansın. Eyvallah sana, sağ olasın. Sunucu kırk iki, oda elli yedi ve şifre on bir. Hadi bakayım, helal olsun. Ne videosu yardım edeyim mi çekmen ne diyor. Yo Batu, Batu. Batu et Batu. Beraber video çekelim. Tamam, Discord'da olman gerekiyor ama, tamam mı? Gece yayından sonra çekeceğiz. Seni severim abi, eyvallah. Sakral ben geldim. Aleykümselam Ömer, hoş geldin. Hayırlı yayınlar diyor. Çağlar eyvallah eyvallah. Aleykümselam, hoş geldin. Batu Discord'a gel, çekeriz bir şey videoyu. Ordumuz hoş geldin D J Emre Kral. <laughs> D J Jant yazsaydın abi. sıfır altı nerenin plakası lan? Hadi bakayım. Gençler şöyle like'ımızı otuz like yapalım. Hadi bakalım. Like'ımızı otuz yapalım. Kanalımıza da abone olalım. Yardırın abi. Abonelikleri, like'ları yardırın. Böyle içinden geçin. Böyle gömçürün abi. Böyle çökertin. Böyle yerin yedi katman altına sokun. <laughs> Artık ne kadar tabir varsa hepsini yapın like ve abonelikte. Abi seni sekiz aydır tanıyor diyor. Öf. Oha lan sekiz aydır. Oğlum sekiz aydır yayın açıyoruz lan. Vay arkadaş. Her gün bak, her gün yayın açtık biliyor musun? Veriler düştü. iki saat yayın açtık. Yayından geri kalmadık. Helal olsun bize. Kendimi tebrik ediyorum abi. Ankara diyor. Ankara. Ankaralı D J. Hadi bakayım. Hop hadi bakayım. Dur dur, eğim düzelecek. Abi robotun mu yorum yapıyor diyor. Kim lan o robot? Yok lan robot yok. Bir yıl önce kanalı açsaydın yüz bin like oluyorum diyor. Bak ben Rainlox'tan önce başlayacaktım yayıncılığa biliyor musun? Bak sana yemin ediyorum. Rainlox'tan önce başlayacaktım video içeriğine. Ekipmanım yoktu benim. Şu an var ya öf, neler yapıyorduk da. Allah böyle uygun görmüş. Kaderde bu yazmış yani abi, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Memo ordu hoş geldin Memo. Abi ne adam yedi be ya. Aleykümselam hoş geldin. Abi tebrikler istedi. Eyvallah, YouTube birincisin abi, full yayın açan tek kişi. Tabii ki de abi, her gün yayın var bizde. Her gün. Oğlum biz yayın üzerine kurulmuş bir kanalız. Ben her zaman bunu derim. Tüm hedeflerimiz yayın üzerine kurulmuş olacak. Bizden video içeriği beklemeyin abi, biz yayıncıyız. Abi yüz yirmi T L atarsam sesimi açar mısın, bir de videoya da ekleyeceksin diyor. Vay, yaparız yani, niye olmasın? Olur. Üyelikte zaten bu şartı <laughs> olur yani. Ha, moderatörlük mesela bu tarz bir şey istesen olmaz derim ama olur.
Tatlı yiyecek misin?
Emre kim sponsor oldu açıklayacağız. Lan internet mi gitti? Oy çok korktum lan. Ama nasıl olur, iki Batu varsa diğeri nasıl konuşuyor? İki, ikisi de farklı kişi onların. O yüzden bir iki bir bir. Memo'da birincilerine ve çekilişlerle atıyoruz. Hatta direkt her el bir kişiye atıyoruz silah. Ee, bir de çekilişlerle atıyoruz. Her el atıyoruz. Bu, bu elden sonra. <laughs> Abi ekranda şekiller çıktı diyor. Evet bir an ping oldu. Anla, yani anlamadım niye oldu. Ya bilmiyorum. Upload'umuz anlık bir düşüş yaşadı herhalde. Sonra sıkıntı olmaz. Sunucu kırk iki, oda elli yedi, şifre on bir. İnternet anlık bir drop girdi ya. Problem yok değil mi şu an? Şu an problem olacağını pek zannetmiyorum. Ama ne adam yiyoruz be. Gençler gelmek isteyen gelsin. Aleykümselam. Sunucu kırk iki, oda elli yedi ve şifre on bir. Buyurun gelin. Gençler otuz like olmuşuz. Elinize sağlık abi. otuz like olmuşuz. Çok sağ olun.
Brawl Stars oynayan varsa ben hesap çekilişi var ama Emre Arslan yayınlarından geri kalmayın diyor. <laughs> Eyvallah sağ olasın da reklam yapma, sınırsız ban yersin. Bak dikkat et. Emre korona çıkmadan önce biz arkadaşlar senin yayını hem T V hem telefon hem de tablet hem bilgisayardan izliyorduk. Hasan ben seni hatırlıyorum gibi. Uy, karbon geldi. Hadi bakayım. Karbon geldi. Gördünüz mü karbonu? <laughs> Gençler like'ımız otuz olmuş. Like'larımızı atmayı unutmayalım. Kanalımıza da abone olalım. Like atanlar abonelikleri unutmayın. Kısaltmayı sev sevmedi Batu diyor. Batuhan yaz. <laughs> Ben Brawl Stars oynuyorum. Abi bir sayfa bir konu çekiliş, çekiliş geleceğim ok. Ben bir sayfa bir konu çalışıp geleceğim. Oo okey okey. Hemen sen işini hallet buyur gel. Kafan rahat olsun yayında böyle cuppa cuppa eğleniyoruz yayında biz. Abi ne olur beni yok etme, kralsın ya sen. Ya bir de senin mağaralarından seçeceğim ben. Bunu ben nasıl yapayım? Buradan geleni indiriyoruz. Geleni indiriyoruz. <laughs> Geleni indireceğiz inşallah. <laughs> Geleni indiriyorduk. <laughs> Aleykümselam, hoş geldin. Gençler şu like'ımızı otuz beş like yapalım. Like'ımızı bir otuz beş like yapalım abi. Öf, yandan yedik. Bak burada taarruz da güzel. Hadi bakalım otuz beş like olsun abi. Helal ya Onur kadar gıcık değilsin diyor. Şey yapma. Laf atma Onur'a. Onur'a laf atma yayında. Helal diyor. Emre dünkü o kişi var ya, onun instasını buldum diyor. Buldun mu? İyi yapmışsın. <laughs> Ben de buldum. Ama o değil. Aleykümselam Onur. Atacaktım iki yüz T L görünce moralim bozuldu diyor. <laughs> Berk. <laughs> Berk şaka yapıyor. Ee, moderatörler. Şu e, The Live'e bir el atalım abi. The Live'e bir sınırsız ban atalım. Bir de o emoji yasaklayalım. Ela kim ki diyor. <laughs> Ya da sana iyilik yapayım hem izleyeceğim hem okuyacağım diyor. Yok hayır öyle yapma, öyle yapma. Öyle yapma, dikkatin dağılır. Önce sen yapacağını yap sonra gel. Anladın? Önce sen işini hallet sonra gel. Biz zaten yayındayız abi yedi saat. Abi biz her gün yedi saat yayındayız. İşini yap gel. Konuşmuyorum artık ben onunla. Yok olsun gebersin. <laughs> Tamam tamam o kadar yazma. Bak o kadar yazma. Gençler abi interneti mi oynuyorsunuz lan, ne yapıyorsunuz?